dört Eylül Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi. Deniz Yıldırım, Okullar açılırken, çember daralırken. Pazartesi okullar açılıyor. Uzun süredir yüz yüze eğitimden mahrum kalan çocuklarımızın kayıpları büyük. Biliyoruz, maddi olanakları iyi olmayan milyonlar açısından uzaktan eğitime erişim sorunu işledi. Uzun süre internete, tablete erişim sorunu yaşayan öğrenciler oldu geçen sene. Bir yandan da halk çoğunluğu ekonominin yeni sistemdeki şahlanışından payını yokluk, işsizlik, pahalılık olarak aldı. Böyle olunca çocuklar, gençler geçici güvencesiz işlerde çalışmaya, aileye ek gelir sağlamaya başladı. İleride pandemi dönemini öğrenciliğin işçileşmesi olgusuyla da birlikte anacağız. Yanlış anlaşılmasın, pandemi bu iktidarın ülkenin yüzde birini bile oluşturmayan ailelere sağladığı ayrıcalıklı ekonomi düzenindeki adaletsizlikleri daha belirgin biçimde yüzeye çıkardı. Altını kalın kalın çizdi. Sorunlar sadece pandeminin ürünü değil, pandemi var olanı hem pekiştirdi hem de görünür kıldı. Bugün hayat pahalılığı pandeminin başladığı Mart iki bin yirmiye göre çok daha can yakıcı. Maliyetler zamlarla, vergilerle halkın sırtına biniyor. Halk kim mi? Halk, vergi muafiyetleriyle, ballı ihalelerle büyümeyen ve birilerinin zenginleşmesini teriyle, emeğiyle, vergisiyle karşılayan, asalak düzende kanı emilen çoğunluktur. Halk için bu eğitim öğretim yılında bir önemli sorun pahalılıktır. Çarşıya, pazara çıkın, kırtasiyelere girin, göreceksiniz. Kaleminden defterine, okuma kitaplarından servis ya da diğer ulaşım ücretlerine ve elbette gıdaya kadar her şey ateş pahası. Okullar pandemi koşullarında açılıyor. Bakınız, veriler alarm veriyor. Geçen yıl yaz koşullarında yirmi dört Ağustos'ta günlük can kaybımız on sekizdi. Bu yıl yirmi dört Ağustos'ta iki yüz otuz kişiyi kaybettik. Geçen yıl iki Eylül'de can kaybı kırk beşti. Bu yıl iki Eylül'de sayı iki yüz seksen üçe çıktı. Eğitimin sürmesi, okulların açılması, çocukların pedagojik ve sosyal açıdan kayıplarının telafi edilmesi elbette şart. Fakat geçen yıla göre çok daha etkili ilerleyen, yaz döneminde çok daha ağır kayıplar verdiren bir varyant karşısında gerçekten yeterli tedbirler alınmış, çocuklarımızın ve halkın sağlığı açısından gerekli düzenlemeler yapılmış mıdır? Okullara yeterli temizlik ödeneği personeli sağlanmış mıdır? Yoksa yine bağış adı altında bu giderler de velilerden mi karşılanacak? Geride kalan okulların kapalı tutulduğu aylarda kaynaklar fiziksel şartların iyileştirilmesi için harcanmış mıdır? Yeterli öğretmen ataması yapılmış mıdır? Sınıfların kalabalığını gidermek için yeni okullar ya da derslikler inşa edilmiş midir? Okul türleri arasında ideolojik ayrımcılık yapmaktan uzaklaşılmış, kontenjanları, sınıf mevcutlarını, yatırımları tel tel dökülen davaya göre değil, halkın ihtiyaçlarına göre belirleme aşamasına gelinmiş midir? Bunları sormak zorundayız. Çünkü eğitim bu iktidarın en başarısız politika alanı. Maske takın, camları açın demekle de olmuyor. Türkiye farklı iklim kuşaklarına sahip bir ülke.
İzmir'deki Ekim ayıyla Erzurum'daki aynı mı? Havalar soğuduğunda, camlar açılamadığında, açık havaya çıkmak zorlaştığında ne yapılacak? Var mı bir strateji bu konuda? Yoksa yine plansızlıkla çocukların geleceği mi çalınacak? Bakınız dün gazetemizin Ege Eki'nde Erman Şentürk imzalı manşet haberde çok önemli detaylar yer alıyordu. İzmir'de depreme dayanıksız olduğu için boşaltılan seksen üç okulun öğrencileri çevre okullara yerleştirilmiş. Bu nedenle bazı sınıflarda öğrenci sayısının şimdi elliye yaklaşacağı belirtiliyor. Pandemi şartlarında bize ne oldu? Maske, mesafe konusunda birbirimize örnektik diye turizm sezonu biterken suçu yine tek başına bizim üzerimize yıkmaya çalışan sosyal medya mesajları paylaşmak kolay. Aynı filmi izletmekten sıkılmadınız mı? Sorunlar böyle. Eğitimdeki niteliksizleşmeyi, içeriksizleşmeyi saymıyorum bile. Çünkü bunlar artık kalıcı mesele. Bir yandan da özel okullarla devlet okulları arasındaki makasın giderek açıldığı bir dönemdeyiz. Çocuklarını borçlanarak, kredi çekerek, evini arabasını satarak bu okullara göndermeye çalışan aileler var. Ve yine de asla gönderemeyecek aileler var ki çoğunluktalar. Kamuculuk, bilimsel ve çağdaş eğitim ortaklığı sağlanmadan biz bu uçurumdan kurtulamayacağız. İktidar Stefan Zweig'in Amok koşucusunu andırıyor, çılgınca koşuyor, bizi de uçuruma sürüklüyor. Bizim durumumuzsa Sevgi Soysal'ın o güzel yürekli, kalemini karanlığın bağrına saplayan, satırlarıyla içimizi ısıtan yazarın yürümekte altını çizdiğim şu cümlelerinde saklı. Ama çember, çizgisi tamamlanmış bir çember içinde ne kadar ilerlenebilir? Ne kadar gelişilebilir? Yaşanır ya da sonra sınıra dayanmak, artık genişlemeyen bir daireyi dönmek, dönmek. O çemberin içindeyiz ve daralıyor çember, boğacak bizi. Tek başına kıramayız. Norveç'teki Doppler gibi kaçamayız ya da Ayhan Geçgin'in Uzun Yürüyüş'teki kahramanı gibi. Peter Stamm'in Uzağın Ötesinde adlı romanındaki Thomas gibi kendimizi İsviçre dağlarına da vuramayız. Arto Paasilina'nın Tavşan Yılı romanında Finlandiya kırını boydan boya aşan Vatanen olmaya özensek de yapamayız. Ama şimdi konut fiyatları arttıkça, faturalar kabardıkça Mark Augen'in evsiz bir adamın güncesinde resmettiği karakter olmaya yakınız. Ve psikolojik açıdan yalnız, sosyolojik olaraksa kalabalığız. Kalabalığız.